Bugün yeni bir videoda daha beraberiz. Saçım çok dağınık, kusura bakmayın. Ama önemli olan bir noktamız var dostlar. Bu arkadaşınız, abiniz ya da kardeşiniz 18 yaşına girdi ve ilk oyunu kullandı. İlk oyumu köyümde kullandım. Kırıkçalı köyünde, İslahiye, Gaziantep İslahiye bildiğiniz gibi. Birazcık güzeldi. Yani kullanma zevkli bir şeydi. Ellerim titredi yani ilk defa oy kullandığım için. Yani katlarken falan çünkü zorlandım. Çok uzundu. Yani yaklaşık bir metreye falan yakın vardı herhalde. Belki bir metreden biraz daha az olabilir. Özellikle yani üst tarafa getirmeye çalışırken oy şey olmasın, geçersiz sayılmasın diye çok uğraştım. Şimdi yani yolda gidişimizi ve babamla olan demokrasi aşkını bir izleyelim. Ondan sonra oy kullanma sürecini görelim. Ondan sonra da tekrardan bana döneceğiz. Şimdi o videoya geçiyoruz. Şu anda seçim yolundayız. Yani hayatımda ilk defa bir seçime gidiyorum. <laughs> Babam çok hoşlanmıyor bu durumdan. Ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. İnşallah doğru kullanırım. Daha sence doğru kullanabilir miyim?
Yanlış mı var?
Yavaş baba yavaş. Aynen. Demokrasi aşkına babam.
Biraz ama ışıklar engel oluyor.
Aynen, ışıklar engel oluyor yani. Kırıkçalı köyü nerede oluyor? O İslahiye'nin en küçük köyü mü Kırıkçalı? En büyüğü.
En yakın köyü.
En yakın mı? Küçük bir köy ama ya, çok nüfusu yok değil mi?
Yok.
He?
Yok.
Kaç nüfusu vardır?
Bilmiyorum da şu anda 70-80 hane olsa, her hanede 4 kişi olsa 300.
300 kişi falan. Evet. Bizle beraber 303 kişi mi?
Aa, kimliğimi evde unutmuşum.
<laughs>
Olaya stres katmak. Aa, kimliğim evde kaldı.
Anne ya. Of.
İnandırıcı bir şey yok.
Hissettin mi? Vites değiştirdiğini hissettin mi?
Aynen. Yok, hissetmedim. Şu adam bizden daha fazla demokrasi aşkına. <laughs>
Nerede kullanıyorlar?
O bence köy merkezi muhtarlıkta kullanıyorlar.
Bence camide kullanılıyor.
Bilmiyorum ki.
Aşk böyle bir şey.
Aynen öyle. <clears throat> 18 yaşımda ilk oyumu kime basacağım onu, o da bende kalsın. <laughs> O da bende kalsın yani.
O da sende kalsın.
Aynen.
Ben doğru mu gidiyorlar? Ay çok yakın.
Evet.
Sen gitsin.
Evet. Arabaya şu an gaz verdi. <laughs>
Neyse baba size oy kullansın ondan sonra.
Yani oy kullandıktan sonra bir daha çekeceğim. <laughs> O zaman yüzü gülüyor.
Ha, adamlar koltuk moltuk.
Davut Efendi.
Bakın şu Davut Efendi dediği.
Allah şurada mı kullanıyor?
Büyük ihtimal orada ya. Çünkü köyün tam merkezi. Burada cami falan vardı, yıkıldı. Çok fazla yer vardı. Büyük ihtimal burada kullanıyorlar diye.
180 nolu.
108 bak orasıymış.
Hmm.
108 nolu sandığa gidelim.
Böyle çadırda.
Şurası. Allah Allah.
Allah.
Allah çukura bak.
Çukura bastım baba. Kimse kalmamış. Biz çok geç kullanıyoruz galiba ya.
Bence şu araba şey güneşin şeyin altına koy.
Hmm. Dıt dırı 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 dı. Evet, şu an sandığa giriyorum.
Şöyle biz de sıraya gidelim.
Şuralarda şeyler var iki tane.
Kimliğini.
<laughs>
O kullanmasın.
Evet. Abi Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ben alayım abi.
Zeki abla çıkmadın daha.
Al sen de.
Ben de alabilir miyim?
Birer yere basın, yapmayın öyle.
He. Abi şey, telefon tutuyor mu? Evet abi. İyiyim abi, siz nasılsınız?
Kimliğini verdin. Şimdi oy pusulasını ver. Emine Taş'ın. Tamam. Sen biliyor musun yoksa? İki ayrı oy kullanacak.
Bir kağıda bir kağıda mühür basacak.
Bir büyüğüne bir küçüğüne.
Biz 2000
Zekiye miydi?
Kolonya al, şeker al.
Zekiye Emek mi?
Şu kutunun içine bir imza atalım.
Dün arıyor iyi de diyor sen yanımızda ol. Ben
Zeki Yemek. Buyurun. Hayırlı olsun. 167 sıra numaralı seçmen.
Hı.
İsmin İbrahim Kerem Güven.
Serdar kaç tane çocuk var şimdi?
Kontrol ediyoruz.
Bir tane bir tane. Bu evet.
187 43.
Tek başka yok.
Yok.
187 43.
Ne oldu oğlum?
Beyefendinin pusulasını verebiliriz.
Daha aynı şey zaten. Mustafa ama cizdi.
Abi şunları ortadan biraz kaldır. Şu onun yanında durmasın abi.
Şuraya mı geçiyorum?
Evet. Sol kabinimiz boş. Sol kabinimize girip oyunuzu kullanabilirsiniz.
Hadi.
Rabia Yılmaz.
Rabia Yılmaz 250. 250.
Evet dostlar, oyumuzu kullandık. Gördüğünüz gibi biraz şu an titriyor olabilir kamera. Oyumuzu kullandık ve geri geldik. Evime geldim. Ondan sonrasında akşam üzeri tekrardan oraya gittim. Ve oy sayım zamanında da orada bulunabilme şansım oldu. Oyu söylemeyeceğim. Biraz sinirim bozuk. <laughs> Ama söylemeyeceğim yani kime attığımı. Ama az biraz insanlar tahmin edebiliyordur. Herkese yani bu demokrasi olayında katılan ve ülkenin kaderini belirlememizde yardımcı olan herkese teşekkür ederim. Umarım ikinci turda daha güzel şeyler olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.